Afyon halkının kendine has bir karaktere büründürdüğü, birçok geleneğe de hayat veren bir hamam kültürü oluşmuştur. Suyun etrafında adeta bir ritüel gibi yaşanan bu gelenekler, kuşkusuz toplumun temel taşı olan insanları bir araya getirmek, toplumsal bağları güçlendirmek ve yaşadığı toprakları sahiplenmek gibi fonksiyonlar taşır.
Ebedi gençlik, güzellik, bereket, sağlık, huzur, dirlik özellikle bu konularda yeni oba kuran veya ev kuran çiftlerde de kendini göstermeye başlamıştır. Son 100 yıl içinde bu gelenek Osmanlı'dan günümüze bir şekilde gelmiştir. Bu gelenek aslında çok güzel. Yani gelin hamamı diye tabir edilen gelin kızlarının bütün köyde bir alay oluşturularak, özellikle bir güzel arabayı süsleyerek, mandanın çektiği bir arabayı süsleyerek, bunun içine değişik bitkiler, sabunlar, kozmetik malzemeleri, tabii zamanına göre değişik çeşitli bitkilerden bir alay. Yine bunun içinde kadın tefçiler ve maniciler de içine girerek o gün köyde belirtilen bir derede, bir dağ başındaki pınarda gelin hamamı yapılırdı. Bu gelin hamamı tabii bizim şu andaki gördüğümüz bir kaplıca tarzı, yani kapalı bir ılıca tarzı değil. Dağda bir derede veya bir nehirde yapılan şey ve bu ritüelde genelde bolluk, bereket getirmesi amaçlı. Yine buna benzer günümüzde hala devam eden bir gelin hamamı geleneği vardır. Ama bu gelin hamamı geleneği artık bir dağdaki derede veya pınarda değil, tam tersine daha kapalı modern otellerin hamamlarında gerçekleşmektedir.
Ritüeller toplu gösterilerdir. Katılımcılarını canlandırır, değerlerini korur ve çeşitlendirerek gelecek kuşağa aktarır. Yeni neslin bu sayede kültürün işleyişini anlamasına yardımcı olur.
Mesela yarenlerimizden biri evleneceği zaman hemen haftasında perşembe, çarşamba her neyse gününü kararlaştırırız ve oradan yer tutarız. Olmazsa olmazımız turşumuzu, ev ekmeğimizi, salamur koyun peynirimizi götürürüz. Hatta bir de ayran yaparız yanına. Bu turşuyu yedikçe insanın içi yanar doğal olarak. İçer suyu, içer ayranı bu ter olarak çıkar ve damat hamamında da özellikle biraz damada biraz da çatılması bağlamında, damada eziyet edilmesi bağlamında biraz fazla miktarda sıvı aldırılır ona ve giden arkadaşların hepsi de damadı bizim hamamımızda keseler. Damat hamamıdır bu. Bu gelenek hala da devam ettirmeye gayret ediyoruz bizler de. Bu yörede kaşık oyunları çokça oynanır. Kaşıklarımızı da götürürüz. Tabii özel açtırdığımız yerlerde de daha rahat oluruz orada. Hem oynarız, hem güleriz, hem eğleniriz, hem damadı bütün arkadaşları yıkarlar. Bu bir gelenektir.
Afyon'daki kaplıcalar sadece yıkanma ve içilme yoluyla değil, çamur ve kil kürleriyle de ilgi görmektedir. Çamur tedavisinin süreklilik istemesi, Sandıklı'daki kaplıca tesislerinde konaklama kültürünün çok gelişmesine ve modernleşmesine katkı sunmuştur.
Sandıklı hakikaten benim çocukluğumda su cenneti gibi bir yerdi. Hatta şöyle bir anekdot aktarır büyüklerimiz. Dışarıdan bir misafirimiz gelmiş Sandıklı'ya. Böyle yaz günü, yağmur sıcakları dediğimiz sıcakların bol olduğu dönemde gelmiş. Gece yatarken 2-3 sularında böyle Allah Allah demiş, yağmur mu yağıyor acaba? Misafir kaldı, evin penceresini açmış, bakmış. Meğerse her tarafta sular var. O kadar çok su vardı ki Ulu Camimizde hala kaynak suyumuz akar. Keçi Camii'de efendim akar. Hamamönü Camisi'nde o kaynak sularımız akmaktadır. Müradin Camimizde keza öylesine. Daha şehrin epeyce bir yerinde hala daha kaynak sularımız var. Ama sıcak suyumuz da hakikaten elit bir sıcak sudur. Sıcak su kaplıcamızda sıcak sudan mütevellit çamur banyolarımız vardır. Dünyaca meşhurdur. Sandıklı'da gezekler var. Ben yaşım itibariyle de bilirim. Dedem rahmetlik gezek yapardı. Gezeklerde hem eğlenceli gezekler hem dini gezekler olurdu. Yani o uzun kış gecelerini düşünün eskiden. İnsanlar televizyon yok, radyo yok, cep telefonu yok, efendim bilgisayar yok. Neyle vakit geçirecekler? Akşam yaz sezeni 6'da okunuyor. 6'dan 10'a 11'e kadar bizim tabirle bir kucak zaman vardı. 4-5 saat var. Nasıl vakit geçirecekler orada? Köy odalarında, mahalle odalarında, evlerinde bu tür gezekler yapılır. Burada hem hoş sohbet, edep, adab öğretilir. Yani mesela ben yaşadığım bir olayı anlatayım. Mahalle odamıza en son girenlerden biri benim yaş itibariyle. Benden sonra kalmadı zaten. Dedem, babam, ben yatsı namazından sonra gitmiştik mahalle odamıza. Orada dedemin maket sedir diye bir yer vardı. Yaşlılar orada oturuyordu, amcalar oraya oturttular. Babamla biz, babam da hani 50'li yaşlarda, bu dediğim babam da genç değil yani. Babamla ben de biraz daha kenara geldik. Öyle bağdaş kurma, ayak uzatma, böyle bir şey yok. Diz çekiyorsunuz. Ve siz konuşamıyorsunuz. O makette olan yaşlı sakallı dedeler konuşuyordu orada.
Bacakların orada uzatılmayacağını ben çocuk halimde orada öğrendim. Veya büyüklerin yanında konuşulmayacağını ben mahalle odasında öğrendim. Bu mahalle kültürü yarenlikte onun beslenmesidir. Daha önce gezek yapılıyordu ama yaren kültürüyle de biz bunu bağdaşlaştırdık.
Halkın kendi şifa bulma kaynakları veya kendi içinde yer edinmiş olduğu gelenekler ve inançları bile suyla eşdeğer olmuştur. Çünkü su kültürüyle her zaman iç içe yaşamıştır. Hatta eski halk inançlarından biridir. Sabah namazından önce 7 ayrı çeşmeden alınan suyla abdest alındığında o bir sıkıntının, derdin veya dileğin gerçekleşeceği, ondan sonraki sabah namazında ya kılınan namazda edilen duanın kabul olacağına inanmışlardır. Ve bu inanç birçok insanı mutlu ve hayata daha güzel bakmasına sebep olmuştur.
Afyon, dün olduğu gibi bugün de kavşak noktasıdır. Ticaretin kesişme yeridir. Afyonkarahisar, kimi zaman savunmanın, kimi zaman tarımın ve kültürün merkezi olmuştur. Antik dönemin gözde şehri, coğrafyasının cömertliğinden fazlasıyla istifade etmiştir. Afyon'un coğrafyası, şehirsel algılama, betimleme ve mekan tanımlanmasına imkan sağlayan zengin coğrafi özelliklere sahiptir. Asırlar boyu Doğu ve Batı kültürünü birleştirmiştir ve birleştirmeye devam edecektir.